Şu kabloyu da şöyle bağladıktan sonra tamamdır bakalım. Dönüştürme makinemi artık hazırladım. Bu dönüştürme makinesi birazdan Pomni karakterine dönüşeceğim ve Tombiş'e Gökçe trolleyeceğim. Çok komik olacak. Aa canım ailem, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir tane dönüştürme makinesi yaptım. Bu makinenin şimdi Pomni karakterine dönüşeceğim ve Tombiş'e Gökçe'yi fena şekilde trolleyeceğim. Çok komik olacak arkadaşlar. Dönüşmeye başlamadan önce de arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenen herkesin inşallah iPhone 15 Pro Max yeni telefon olur, amin. Bakalım arkadaşlar acaba Gökçe Tombiş ne yapıyor? Aa, onlar içeride televizyon izliyor. Şunlara bakın.
Gökçe abla ben bu çizgi filmi çok seviyorum. Aa, televizyonu kırdım.
Allah senin cezanı vermesin çocuk ya, sen ne yaramazsın.
<laughs> Tombiş arkadaşlar yine yaramazlık yapıyor. Neyse ama şimdi onları korkutacağım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi böyle bilgisayarım var abi. Şimdi bilgisayardan arkadaşlar Pomni karakterinin kodlamasını yazacağım ve şimdi dönüşeceğim. Yazalım bakalım şöyle kodlamayı yazalım yazalım yazalım. Evet arkadaşlar kodlamayı yazdık. Şöyle kapımızı açalım ve düğmeye basalım. Koş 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 koş. Ha, ha, dönüşüyorum galiba, bir şeyler oluyor. Ha, bir şeyler oluyor. Aa, canım çok acıdı. Dönüştüm mü? Oo, şuna bakın arkadaşlar, Pomni'ye dönüşmüşüm. Vay canına, nasıl da korkuşturuyorum arkadaşlar. Var ya yesin Tombiş çok korkacak. Neyse şimdi arkadaşlar benim buradaki arka kapıdan çıkıp ön kapıdan girmem lazım. Yoksa benim dönüşüm trollediğimi anlarlar. O yüzden hadi şimdi gidelim bakalım arkadaşlar, trollümüz başlasın. Hemen şöyle zili çalalım. Heh, çaldık bakalım.
Ana Gökçe abla kapı geldi. Gökçe amca geldi.
Kim o? Evet.
Aa, Gökçe abla bu ne? Gökçe abla bu ne?
Pomni.
Pomni geldi. Pomni geldi.
Kapıyı ört, kapıyı ört hemen Tombiş.
<laughs> Arkadaşlar şunlara bakın, bak nasıl da korkuyorlar. <laughs> Neyse bir kez daha çalalım şöyle.
Git ya buradan, git buradan. Açmıyorum kapıyı.
Git buradan Tombiş, kapının önüne bir şeyler koy, bir şeyler koy kapının önüne.
Kapıyı açmıyorum valla, açmıyorum kapıyı. Valla, valla açmıyorum. Açmıyorum kapıyı, çabuk çabuk Gökçe abla bir şeyler koy. Engel koy kapıya.
Arkadaşlar kapının önüne sandalye falan koyuyorlar. Bayağı korktular. <laughs> Tombiş'e bakın nasıl bakıyor.
Aa, uzak dur, uzak dur bizden. Aa, Tombiş ne yapacağız? Gürol'u mu arasak ne diyorsun? O bize yardım eder.
Gökçe amca aradım ama telefonları kapalı. Of ya, ne yapacağız biz Gökçe abla ya?
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum, çok korkunç.
Şimdi arkadaşlar şöyle kapıyı açalım bakalım. Oh, kapıyı açın. İçeri gireceğim.
Tombiş geri çekil, Tombiş geri çekil hemen.
Girsin aynen aynen, bak pok girsin, giremezsin ki, giremezsin ki.
Giremezsin.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hadi bakalım iki de pomni.
Defol git Pomni.
Tamam bakalım. Ben şimdilik gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Oo, korktu bizden Tombiş.
Aa, bak Gökçe abla. İşe yaradı, gördün mü?
Arkadaşlar bakın şimdi hiçbiri olacaklardan habersiz gideceğim artık bu sefer arkadaşlar arka kapıdan gireceğim. Ön kapıdan giremedik. O zaman biz arka kapıdan gireriz. Aa, hatta arkadaşlar şuradan camdan gireyim abi, daha komik olur. <laughs> Şöyle girelim bakalım. Vallahi da girdim. <laughs> Şimdi bir bakacaklar karşılarında pomni var. Var ya ben olsam çok korkardım ya. Neyse gidelim şöyle bakalım arkadaşlar. Aa, bunlar hala bana bakıyor. Merhaba.
Ana!
Aa!
Gökçe abla bu nereden girdi içeri?
<laughs> Pomni nereden girdin içeri? Tombiş, Tombiş ne yapacağız biz şimdi? Olamaz.
Siz beni içeriye almadınız. O yüzden ben de şimdi yanınıza geldim. Siz nasıl beni içeriye almazsınız? Söyleyin bakalım bana.
Tombiş dedi almayalım dedi. Çok korkunç dedi. Yoksa ben alırdım Pomni'cim seni.
Yo Gökçe abla çok korktu yani.
<laughs>
Ben sana aşık oldum Pomnicim.
Susun susun.
Sus Tombiş sus.
İkiniz de yalan attınız bana. Ben sizi gördüm, kapıyı kapattınız. Şimdi şöyle yapacağız. Sizinle birkaç oyun oynayacağız. Oyun oynamayı sever misiniz bakalım?
Yok ben istemem ama Tombiş bayılır. Koş Tombiş oyna Pomni ile.
Yok ben oynamam. Ben büyüdüm. Gökçe abla oynasın. Onun zekası hala çocuk zekalı. Hadi bakalım Gökçe abla sen oyna.
Ah terbiyesiz. Ne oynayacağız peki?
Şimdi şöyle yapacağız. Bana en iyi hizmet edene ödüllerim olacak. Hediye vereceğim onlara.
Aa, hediye mi? Aa, Pomni o kadar da kötü biri değil galiba. İyi tamam Pomni, ne istersin?
Benim karnım çok acıktı. Bana siz şöyle güzel bir hamburger yapın. En iyi hamburger yapana ödülüm olacak, tamam mı?
Aa, kesin ben kazanacağım Tombiş. Sen de avcunu yalarsın.
Yo ben kazanacağım, ben kazanacağım.
<laughs> Ben yapacağım, ben yapacağım.
Hadi ben yapacağım, ben yapacağım.
Eğer düzgün yapmazsanız sizi yerim. Duydunuz mu?
Aa, tamam tamam Pomni, çok güzel yapacağız.
Tamam hemen yapıyorum, hadi hemen yapıyorum. Şöyle güzelce sos koyalım içimliğe. Güzelce şöyle.
Arkadaşlar şimdi onlar hamburger yapsın, onlara hediye vereceğimi söyledim. Ama ne hediyesi bilmiyorlar. Tabii ki de arkadaşlar kaka hediyesi. <laughs> Bu hediye kutularının içine arkadaşlar şimdi kaka koyacağım ve hediye kutularını açtıktan sonra elleri kaka olacak arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle hediye kutularını koyalım şuraya. Şöyle içlerine kaka koyalım bir sürü arkadaşlar. Oo, leş gibi kokuyor vallahi, İğrenç. Tamam arkadaşlar, ikisine de kakaları koydum, güzel. Ya hadi ya, hamburgerim olmadı mı benim?
Benim hazır. Ya çekil Tombiş, ben vereceğim. İlk çekil dedim sana. Allah Allah.
Ya ben yapacağım, ben.
Ya çekil ya.
Pomni şöyle ben sana şöyle gel bakayım. Vereyim ben sana.
Siz beni köpek mi zannettiniz öyle önüme atıyorsunuz? Gidin şunları masaya koyun. Hadi bakalım.
Aa, tamam Pomni'cim. Şimdi buraya hamburgeri yanında da promosyon olarak kola veriyorum ben.
Aa kola mı? Ya benim içeceğim yok. Of ya.
Önemli olan içecek değil Tombiş. En iyi yemeği kim yaptı ona bakarım. Eğer kötü yaptıysanız sizi yerim.
Tamam tamam Pomni, uzak dur.
<laughs> Şimdi ilk öncelikle şöyle Tombiş'in yemeğine bakalım nasıl olmuş.
Gayet çok lezzetli, çok beğendim.
Oley! Gökçe abla ne oldu? Gökçe abla ne oldu? Beğendi, beğendi, beğendi. Ha, ezik, ezik, ezik.
Evet ya ama bir de benimkini dene Pomni.
Şimdi Gökçe'nin hamburgerine bakalım, acaba o nasıl olmuş? Yiyelim bakalım şöyle. Ben bunu da çok beğendim. Bu da çok güzel olmuş.
Aha, ne oldu Tombiş, ne oldu Tombiş? <laughs>
Ya of ya, kim kazandı o zaman?
Şöyle yapacağız. İkiniz de gerçekten çok güzel hamburger yapmışsınız. İkinize de hediye vereceğim şimdi, tamam mı?
Ya Pomni çok iyisin, yaşasın.
Oley! Çok iyi valla, ben Pomni'yi çok seviyordum ya.
Ben de.
Pomni'cim, Pomni'cim.
Hadi gelin bakalım şimdi.
Pomni'ciğim, Pomni'ciğim.
Size hediyelerinizi vereyim. <laughs> İzleyin arkadaşlar şimdi. Şimdi bakın. Bu Tombiş'in hediyesi. Bu kırmızı olan hediye kutusu da Gökçe'nin hediyesi. Şimdi hediyelerinizi açın bakalım.
O ilk önce ben açacağım Gökçe abla, dur.
Hayır ben açacağım, ben açacağım.
Şöyle açıyorum. Aa!
Şöyle.
Bu ne lan? Lan bu ne? Bu ne, kaka çıktı içinden, kaka çıktı.
Ellerim, ellerim, her yerim kaka oldu ellerim.
Aa! Ya of ya, ellerim kaka oldu, bu ne böyle iğrenç ya.
Pomni sen ne kadar kötüsün, tamam mı? Çok kötüsün. Olamaz, ellerimi yıkamam lazım.
Ya ben ellerimi yıkayacağım, ellerim kaka oldu ya. Oo.
<laughs> Elleri kok oldu arkadaşlar, vallahi çok komikti ya. Neyse bakalım ya, siz çok sıkıcı çıktınız. Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Oh, görüşürüz, görüşürüz. Evet biz çok sıkıcıyızdır. O yüzden sen git başkasına git.
He, aynen aynen. Biz çok sıkıcıyız. Hadi sen git başkası trolle. Bay bay Pomni, bay bay.
Aa, siz öyle kapıyı kapatın bakalım. Ben şimdi size ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi buraya bir tane tuzak hazırlayacağım. Ne tuzağı biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hapishane tuzağı. Ve hapishane tuzağına Gökçe'yi düşüreceğim. Çok komik olacak. Şimdi arkadaşlar tuzağın yapımına geçebiliriz. Şimdi tuzak şöyle olacak arkadaşlar. İlk önce şöyle taşlarımızı koyacağız abi şuraya şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi taşlarımızı koyduk. Şimdi arkadaşlar bu taşları böyle koyuyoruz. Arada 3 tane blok mesafe olacak. Şöyle yapalım bakalım. Evet arkadaşlar böyle olacak burası. Sonra buradan böyle taşları birleştireceğiz. Ta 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 tan. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde duracak. Ve şimdi arkadaşlar üst tarafını böyle kapatacağız taşların şöyle. Evet arkadaşlar taşlarımızı bu şekilde koyacağız görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar buraya böyle basınç plakalarımızı koyuyoruz. Ve sonra arkadaşlar buraları kazacağız ve buraya da arkadaşlar pistollerden koyacağız. Yani buranın içine girince Gökçe bir daha buradan çıkamayacak. Çok komik olacak arkadaşlar, bakın gördünüz mü? Aynen bu şekilde olacak. Şimdi kürekle tekrardan şöyle kazıyoruz. Şöyle toprakları alıyoruz buradan. Ve sonra şöyle pistonlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi buraya da aynısını yapacağız şöyle. Tamamdır, şöyle pistonlarımızı koyalım hızlı bir şekilde. Tamamdır, evet tuzağımız hazır. Şimdi gidip artık Gökçe'yi çağırabilirim. Gökçe, Gökçe, dindan don, dindan don.
Oh, bu Pomni'nin sesi yine geldi galiba. Ne var Pomni?
Ya ne oldu? Ne oldu?
Gökçe, senin özel bir şey konuşmam lazım.
Özel bir şey mi? Ya ne oldu? Ne oldu Pomni?
Ama Tombiş gelemez. Tombiş sen evde bekle, biz birazdan geleceğiz.
İyi tamam bakalım, hadi görüşürüz.
Gökçeciğim, sana çok güzel bir haberim var.
Ne var Pomni? Neymiş haber söyle bakalım ama bana çok yaklaşma.
Sen biliyorsun her zamanki araba istiyordun, hatırlıyor musun? Gürol'dan hep böyle araba istiyordun. Ben sizi gizlice izliyordum.
Ay çok kötü ama evet çok araba istiyorum. Gürol bir türlü almadı bana araba.
Gürol sana araba almış, biliyor musun?
Ha, sen ciddi misin? Hani Pomni, hani Pomni nerede?
Gel bak sana göstereceğim. Hem de ne almış biliyor musun? Ferrari almış, Ferrari.
Ferrari mi? Ferrari mi? Nerede Pomni, nerede?
<laughs> Gel gel bakalım bak. Sen buranın ortasında bekle, şimdi Gürol getirecek. Sakın söyleme Gürol'a.
Tamam tamam bekliyorum ben burada, tamam mı Pomni? Ha bu arada sana bir şey diyeceğim Pomni. Ha, beni tuzağıma düşürdün sen, çıkart beni buradan.
<laughs> Seni tuzağa düşürdüm.
Olamaz. Bir dakika ya. Nasıl yani?
<laughs>
Burası düz zemin. Buraya yaklaşınca önüme bir şeyler çıkıyor Pomni. Çıkart beni.
Evet, buradan çıkamayacaksın Gökçe. Sonsuza dek burada geleceksin.
Tombiş.
Tam şey hiç bağırma. Çünkü şimdi onu trollemeye gideceğim. Sen burada kalacaksın.
Hayır Tombiş'i rahat bırak.
Hadi görüşürüz bakalım.
Ay. Gel buraya dedim sana. Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar Gökçe'ye bakın, orada hapis kaldı. Pistonlar üstünden çıkamıyor oradan. <laughs> Ne kadar uğraşsa uğraşsın çıkamaz oradan. Şimdi arkadaşlar Tombiş'i trolleyeceğim. Tombiş'e yapacağım şakanın artık hazırlanışına geçebiliriz arkadaşlar. Bu şakanın adı patlayan sandık şakası. Ve çok komik bir şaka arkadaşlar. Şimdi yapılışını anlatıyorum size. Şöyle arkadaşlar, ilk önce buraya böyle güzelce kazıyoruz. Evet, kazdıktan sonra arkadaşlar TNT'lerimizi böyle koyuyoruz abi. Ve sonra arkadaşlar üstünü böyle hiçbir şey olmamış gibi taşla kapatıyoruz tekrardan. Ve sonra arkadaşlar buraya bir tane tuzaklı sandık koyuyoruz. Tombiş gelecek, bu tuzaklı sandığı açınca BOOM! Havaya uçacak ve patlayacak. Ama tabii ki de arkadaşlar inandırıcı olması için buraya bir tane tabela koyacağım ve Tombiş'e hediye yazacağım arkadaşlar. Yoksa Tombiş bunu açmaz, anlar yani artık şaka yapacağımı. Anlamaması için Tombiş'e hediye yazacağım ve Pomni yazacağım arkadaşlar. Evet bakalım, Tombiş var ya kesin bunu inanacak ve bu sandığı açacak. Neyse gidelim şimdi Tombiş'i çağıralım şöyle. Tombiş, Tombiş kapıyı açar mısın?
Ne oldu Pomni, ne oldu?
Kapıyı aç kapıyı. Sana ben çok şaka yaptım biliyorum, özür dilerim.
Ana pişman mısın gerçekten?
Evet, çok pişmanım gerçekten. O yüzden sana güzel bir hediye aldım bak. Burada oku bak ne yazıyor.
Tombiş'e hediye. Pomni o ne, sen bana hediye mi aldın?
Evet, sana hediye aldım. Sandığı açarsan görürsün hediyeyi.
Tamam hocam bakalım. Açıyorum. Hani neydi? Hediye yok burada Pomni. Allah Allah, hediye nerede lan?
<laughs> Arkadaşlar Tombiş patladı, havaya uçtu abi. Tombiş ne yapıyorsun?
O ne? Çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan. Çıkar beni diyorum. Çıkar beni. Beni trollün, Allah beni vermesin.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'i nasıl da patlattım ama. Tombiş oradan çıkamayacaksın ki, çıkamayacaksın ki. Sonsuza dek orada kalacaksın. Hatta şöyle üstünü kapatayım da seni gör bakalım.
Ne yap? Çıkar beni buradan. Çıkar beni.
Hadi görüşürüz bakalım, benim yapacak işlerim var. Bay bay. Arkadaşlar bakalım Gökçe ne yapıyor orada şöyle.
Çıkartın beni, kimse yok mu? Çıkartın beni ne olur.
Gökçe de orada hala uğraşıyor. İkisi de arkadaşlar orada kaldı. Neyse. Onlar çıkmaya çalışırken o zaman biz arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve ekran çıkan tıklayın abi. Tıkla tıkla. Solda ve sağda efsane videolar var arkadaşlar. Tıklayın onlara, hadi bakalım. Tıklayın canım alem. Niye bekliyorsunuz? Solda ve sağda çıkan video tıklayanların inşallah yeni telefonu ve PlayStation olur. Amin. Tıklayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.